Bir konuşma alalım.
Abi.
Mehmet abi.
Evet, PUBG Mobile'den herkese merhaba arkadaşlar. Canlarım, ciğerlerim, kardeşlerim hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar ihtiyarlar toplandı. Tek küçük eniştemiz yok. Küçük eniştemiz tatil keyfi yaşıyor, yapıyor herhalde kendine.
Mehmet abi yamutman lazım. Çok kötü gidiyorsun. Geç gideceğiz.
Yo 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 yo, gitmeyeceğiz, sen bekle.
Biraz önce güzel bir rush oldu.
Adam Mersin'e gitti galiba.
İnşallah şimdi de olacak.
Adamlar bizi drop zannedecek.
Yok yeğenim, onlar öne inecek. Rahat ol. Ben diğer köşeye ineceğim. Ya yeğenim.
İrem dur. Ölme sen.
Mehmet abi sen bu işi yapıyorsun biraz sanki gibime geliyor.
Benim kardeşlerim like atalım, abone olalım lütfen. Sizleri seviyorum.
Mehmet abi oynamışsın.
Ben şu çatıya indim mi var ya.
Abi çok adam var.
Aha.
Ben buraya indim ama tepem adam dolu, iyi mi?
Evet.
Bedo canını yiyeyim senin.
Hepsini aldım abi.
Al al oğlum, sıkıntı yok. Sen.
Saklandım buraya.
Niye?
Pusuya yattım. Önümde 3 kişi var.
Ha.
Abi bir silah bulup geliyorum sana.
Lan.
Oha oha. Hadi yapma ya.
Yapma yapma.
Nasıl vurdu la bu beni? Nasıl kastı lan ben adamı sıkamadım la. Adam beni görmüyor, sıkamadım la.
Adamlar orada savaşıyor, ben nasıl savaşıyorum lan? Şerefsiz lan.
Allah.
Hadi.
Oo adamlar kulede.
Marked a location.
Nasıl kastı bu?
Aslanım benim be. Gel gel. Amcaoğlu gel. Yanlış yere gidiyorsun dur.
Bedo adamlar kulede mi şu an?
Aha kulede abi.
Burada geldi.
Görüyorum. Kaçırdım adamı la.
Adamlar öyle bir geziyor ki arda arda.
Bak burada.
Marked a location.
De ya.
Allah kahretsin.
Bedo gitme, Bedo gitme, Bedo gitme.
Yok yok yanlışlıkla yaptım abi bunu.
Bedo bak şimdi bak.
Ha, bence kullanma, bence kullanma. Şimdi kullanma.
Bekle.
Aha.
Bomba.
Yok kötü gitti.
Ah be. Al Bedo.
Basabiliriz.
Al Bedo.
Bir tane bana verebiliyor musun abi? Bu yanlış verdin.
Al.
Heh.
Al yeğenim, ben bilerek sana verdim.
Baba bastım ya.
Basma basma. Bedo bir patlar.
Hadi oğlum. Aslanım benim.
Ya sen nasıl bir...
Zeus. Icardi mi? Kim vurdu lan Enes?
Bedo bu senin kilinde değil mi?
Abi DBS ya.
Oğlum ne yaptınız lan adamlara? Ayıp lan sizin yaptınız.
Abi.
Aşağı böyle dehşet bir katliam ortaya çıktı.
La 3x nereye gitti? Ağzına tükürdüklerim ya.
Abi verebilirim bendeyse.
Var.
Biraz mermiye ihtiyacım var. Al abi vereyim.
Cemalettin abi.
Evet.
Sen biraz yavaş git. Ben şu soldan bir yoklayayım bir.
Marked a location.
Bakayım adam var mı orada.
Öldü öldü. İhtiyar öldü. Ha bir dam geldi.
Geldim la.
Yok bir daha geldi abi. Abi şu soldan en üste gidersek
M4 var yukarıda.
Marked a location.
aslında o bastırırız oraya.
Abi benim altım doluydu en son.
Abi orayı vurdular.
Senin altın neresi ya?
Yanlış hatırlamıyorsam, yanlış bilmiyorsam.
Vallahi en son ben bir kişi var diye biliyorum Bedo ama.
O kuledekiler var ya, o aşağıdakiler vurdu işte.
Marked a location.
Öyle mi?
İki kişi vardı, vurdular.
Tamam. Tamam. Ya bana pompalı mermisi lazım ya Bedo.
Ya yeğenim sen ne yapacaksın pompalı mermisi?
Help!
Ya bu ne ya?
Lan Enes!
Yapma Enes, neredesin sen lan?
Buradayım buradayım, Mehmet abi alır beni ya.
Ananı avradını, ben de öldüm lan.
Abi yapma kurban olayım.
Hocam.
Oynuyorum size doğru.
Enes bir saniye.
Tepenizdeyim.
Sen bas canını.
Oğlum nasıl bu hale geldim ben?
Abi ben de anlamadım ki. Suya düşeceğim diye düşündüm. Suya düşmedim.
Ben de seni kurtaracağım diye havada yağlıyordu lan.
Neredesiniz lan? Ben sizi görmüyorum. He.
Boost'un var mı abi?
Var. Bir tane var. Vereyim mi?
Ya, yok sen kendin iç abi, ben bulurum.
Thank you.
Al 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 bir tane.
Yo yo iç. İç abi.
Al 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 bıraktım oğlum.
Abi bu binadakiler toparlanmadan oynamamız lazımdı ya.
Oğlum 7 kişi var şu an.
Ah. Oğlum mouse gitti ya. La kim açtı la bunu?
Şuradaki kule dolu.
Marked a location.
Birader ben kapataç yapmam lazım.
Neredesin? Dur orada Enes.
Ya, kaldım orada ya.
Tamam.
Var ya.
Bedo
Ben biraz
Bir
aşağısı var.
geriden oynuyorum.
saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Biliyorum, biliyorum. Bakıyor, yapayım şöyle.
Ya ben bu oyun kadar saçma bir oyun görmedim ya. Yemin ederim bak.
Evet, diğer biri şuradaydı.
Marked a location.
Ben burada tek kaldım. Bir geri yapabiliyor mu? Yaparım.
Bedo ben AFK'yim Bedo.
Biri suya düş.
Enes ben senin üstündenim. Üstündeyim zaten.
Tamam abi.
Şuradaki kule bir kişi baygın.
Marked a location.
Kaç kişi var orada Bedo?
2 2 2. Kulede 2 var, altımda 2 var herhalde. Altım 3 de olabilir.
Aslında ben kuleye oynarım ha arkadan doğru da.
Abi kuleye tek oynamasak daha iyi olur bence.
5 dakika beklerseniz geliyorum hemen.
Bana bir tabanca ver şuradan ya. Tabancasız oynayamıyorum hadi.
Bir dakika.
Altta mı baygın?
Help!
Yapma.
Oha!
Cover'dayım cover'da. Beni vuramazlar.
Gelmeye deniyorum.
Gel Bedo. Tamam cover'dayım ben. İki baygın var burada aşağıda.
Aşağı dedin neresi abi?
Gel bendeyim. Sen bana gel. Öldü o da, o da öldü. Kuleden vurdular beni Bedo. Gel gel vuramaz vuramaz bu taraftayım.
Dur dur dur. Heh.
Evet, ne durumdasın Enes?
Abi
Abi giriyor.
Enes E,
içeriye girmen lazım. Yüzerek gelebilir.
Marked a location.
İstersen oyna sen Cem Usta. Sıkıntı yok.
Yok, ben oynamayacağım.
Oynamak istiyorsan oyna. Tamam.
Bedo benim vurduklarım aşağıda.
Tamam.
Thank you.
Bedo kule vurdu.
Kuleden indi de.
Oo. Kötü yere düştüm, Allah kahretsin.
Enes oynadım biraz şöyle.
Geldim abi ben.
Adamlar önümde. Tabancam yok. Puh.
Bilgisayar kendine gelirse geleceğim ama. Toparlanamadı bir türlü.
Tamam, onlar benim üstümde.
Bedo adamlar üstünde.
Teşekkür ederim abi. Tamam dolduracağım hayatım o bende. Neredesiniz siz şimdi ya? Abi ben gidiyorum bizimkilerin yanına.
Bedo bana gel.
Ben de bu taraftan gidiyorum onlara zaten.
Sislemişler Bedo burayı.
Mehmet abi bir saniye acele etme.
Bende tabanca yok ha. Mehmet abi adamlar nerede?
Ananı avradını dondum ya lan.
Hadi yapma be.
Alet gelsin adam beni görüyor la.
Adamlar ortaya açıyor.
Ortaya mı açıyorlar?
Abi acele etmeyin.
Aha yatabildim lan.
This way to the play zone.
Ben girişik yapıyorum.
Burada Bedo.
Mehmet abi bir saniye. Sakin.
Çatıya çıkartmamanız lazım Enes, diğer en üst kattayım ben.
Abi geleyim mi sana?
Yo yo gelme, adamlar duyar, ben yattım şimdi. Dışarı oynarsanız zaten size oynayacak onlar.
Bedo önümüzde. Bedo önümüz.
Canı yok.
Baydım birini.
Abi
Enes adam önümde.
İki baygın, iki baygın, iki baygın.
DBS'im var oyna.
Adam önümde, oynayamadım lan. Dondum kaldım.
Abi affet abi.
Bedo baygın. Bedo oyna.
Help!
Abi son bir üstteymiş.
Üste mi?
En üstte. Cemalettin abi de vuracak.
Help!
Abi beni de vurdu.
Yapma.
Vurdu mu beni?
Lan baygını çekeyim diyor. Ay seni vurmadı, seni bilmiyor hala. Abi beni çekmeye gelecek. Geçtim la. Geçtim la. Cover'a geçtim Mehmet abi. Gelebilirsin bana.
Enes sana gelmeye çalışıyorum.
Adam burada bak molotof atıyor.
Marked a location. Awesome.
Atamadı. Beceremedi. Bak burada.
Marked a location.
Attı lan attı attı. Gelme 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 sakın. Gelme sakın, burada bomba.
Marked a location.
Şimdi geçebilirsen geç.
Canı bir tutman lazım abi.
Çok iyisin. İnşallah başka yoktur ya.
Benim sağdaki baygın kal.
O adam ay çık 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 çık. Tamam ha tamam sen kurtul, önemli değil. Abi sağ baygınına çok vurdum ben senin.
Ya ölmedi ama.
Mehmet abi direkt oradan topuk yap. Direkt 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 direkt. Ben geliyorum.
Gitmeyelim mi oraya?
Oradan bir geri sen oyna, seni bitirmesin yeter ben gelene kadar.
Cemal'ı da git.
Ben öldüm mü Enes?
Sen öldün abi.
Öldün abi ya valla seni koruyamadık abi, kusura bakma.
Yok ya, kötü yerdeydim zaten.
Benim üstümde adam ya.
Beni kaldırırsınız
Tamam geldim
Oynayacağız.
ama.
geldim geldim.
Oynayacağız. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum.
Şuna bak ya, her el bunu yapıyor. Her el bunu yapıyor.
Help!
Bu nasıl bir saçmalıktır
Yapma.
Yapma be.
ya.
Yapma be.
Tamam beni vuramıyor şu an. Ben cover'a geçtim.
Benim kaldığım yerde misin Mehmet abi? Ona göre geleyim.
Yok yok diğer Bedo'nun vurduğu şey var ya, öbür taraftayım.
Öbür taraf.
Zaten kim var bana yakın?
Tamam anladım. Ben geliyorum abi şu anda. Daha uçaktayız inşallah.
Bedo var bana yakın. Bedo bana gel. Aa, geldi adam. Ben de Bedo.
Bende de adam var abi bir saniye.
Mehmet abi sen kaldırmaya in istersen abi.
Olur. Süper.
Bir baygın.
Süpersin Bedo.
Hem ihtiyarı. Bedo geldim.
Bedo o benim loot'ta zaten ya.
Bedo geldim. Çakılıyorum abim bir saniye.
Ben var ya Enes'i kaldırmaya gitmeyip direkt şey oynasaydım yukarıya onu temizlemiştim.
Abi kusura bakma ben düşünemedim ya.
Yok lan senden alakası yok ya.
Benim hatam abi kusura bakma.
Cemal Usta'nın da baga girmesi kötü oldu işte.
Bedo çatıyı alayım mı? Adamım var.
Abi adamlar yanımda.
Bedo kaç kişi var şu an orada?
Ben de yanındayım.
Vurduklarımız geldi mi?
Şurada bir yerden adam olabilir.
Kişi sayısını söyleyeyim beyler. 4 mü 3 mü?
6.
Abi 6.
Hadi. Oğlum bir şey söyleyeceğim. İhtiyar nereye gitmiş lan?
Abi ihtiyar AFK'ydı abi.
Oğlum ben öldüm ya.
Abi lootlarını al.
Kaldırmadınız ki daha.
Otomatik kalkmıyor muydun?
O ikinciye geldim ben.
Enes abi lootunu al. Enes abi lootunu al.
Dondum kaldım.
Abim loot'um benim çok sakat yerde ya.
Beyler ben de geldim ha.
Abi gelmeseydin keşke.
Şu an kapanmadı mı?
Tamam vuramazlar artık. Kimse kimseyi vuramaz şu an.
Loot'um nerede ki benim kim bilir.
Ver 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 hadi.
Aa burada lan adam yanımda lan.
Sana nasıl sıkıyor ki o? Sıkamaz ki.
Yo bana sıkmıyor ki.
Enes abi şuradan kapıdan çıkmamız lazım.
Marked a location.
Yüzüyor.
Seri gelmen lazım. Bak bunlar da benimle çıkıyor.
Yüzüyor yüzüyor. Aa buradalar.
Bunlara üst üste bize atacaklar ha.
Ay öleceğim. Ay adamlar da geldi lan. Çıktım Bedo ben.
Ben de çıktım.
Ama şarjörlerimi değiştiremiyorum.
Ama adamlarla aynı yere atmadılar herhalde lan bizi.
Bedo arabaya insene babam direkt.
Direkt indim de. Bunlarla bizi ayrı yere attı ha.
İnşallah öyledir abim.
Neyse en azından az bir şey loot kıyıttırdık yani. Evet, bunları kaldırmamız lazım.
Paramı falan aldım.
Oğlum ben diğer kapıdan çıktım.
Ama ben de bir 20 para almışım.
Oğlum ben diğer kapıdan çıktım. Benim yanımda kim var?
Nereden kaldıracağız?
Abi biz varız biz varız.
Oo aynı yere atmış.
George'u bu
Gel, alın beni.
araba.
Abi ikili. Buggy almam lazım.
Marked a location.
Aa Toros var.
Marked a vehicle.
Bunlar nereden kaldırıyorsunuz la?
Abi beni bak neyse.
Yeter George buradan kaldıracağız da.
Abi sen git şeyle Toros'la ben kaldırmaya bir bakayım.
Tamam.
Bedo beni al önce.
Abi seni almaya ben geliyorum.
Abi Enes abi alayım. <clears throat>
Beyler kastım adamlardan buraya attılar acaba.
Yok adamlar bizden önce çıktı.
Benim burası da kasıyor. İnşallah adam yoktur ya.
Yo yo, ben adamlar bizden önce çıkmadı. Ben çıkarken ben sizden sonra çıktım.
Şşş.
3 kişi vardı içeride.
Sol.
George Bull dolu.
Baba baba tepede hastanenin oradalar. Enes oynayak mı?
Abi oyun. Abi bir Cem Usta'nı kaldıralım.
Oğlum bizimkileri kaldırırlar ya.
Abi
Bizi de kaldırırlar. Bir şey olmaz.
abi doluysa ne yapacak çocuk?
I'm recalling a
Yok yok, dolu
He.
teammate.
dolu. George Bull dolu. George Bull oynasak aslında daha iyi olur.
Enes sen
Ya da oraya oyna.
Thanks.
Enes tepeye bir oyna yerim be.
Marked a location.
Tamam abi.
Tamam geldim abi ben size. Cemalettin abi garajda Toros var ha.
Marked a location.
Enes çok kastı. Enes dur.
Çok dolu abi.
Cemalettin abi ben yardıma gidiyorum onlara, sen Toros alıp gel.
Enes aşırı kastı oğlum.
George Bull dolu Cemalettin abi, haberin olsun. Tepe tarafından gel.
Enes aşağısı. Nereye sıkıyorsun?
Aa, adam açıkta.
İşaret yapsana oğlum.
Abi atamadım ki.
Marked a location.
Oğlum Vatos geldi.
Yapma. Enes arabaya bin.
Lan.
Enes Cemal Usta'ya. Enes araba nerede?
Burada abi arkamızda.
Boş ver. Oyna oyna oyna.
Abi mermim yok.
Ne mermisi lazım sana?
5.56.
Tamam atıyorum bagaja.
At abi 70.
Lan kurtarın. Oğlum beni kim kaldırdı lan?
Ben kaldırdım abi.
Kaldırdın hemen bıraktın gittin.
Ananı avradını ya.
Araba saplandı.
Şansıma sıçayım la. İki tane Vatos nereden geldi bir anda?
Ah be vallahi biz var ya mal gibi kaldık. Enes hangarlara kadar gideceğiz ya, başka çare yok.
Tamam abi. Bu hangarlara mı abi?
Marked a location.
He, ne yapacağız başka? Tepemiz olur.
Yani
Abi çok yanlış yaptık ya. Ayrı gayrı kaldık.
ben dedim beraber oynayalım dedim. Yok dediniz.
Ya yok demedik de Bedo Cemal Usta'yı kaldırınca
Yok ben onu demedim. Ben biliyordum abi çok kalabalık olacaktır orası. Yani
Adamlar benim peşimden mi geliyor? Ne yapıyor lan?
gel bize, bize oyna.
Ben arkadan dolanacağım abi size.
Abi
oğlum George Pool'da fişek atmışlar. Enes kaldırmanın orada adam var.
aynen abi. Gördüm abi.
Enes adam var burada.
George Bull'a iki ekip var. Oo.
Enes çatıda bak.
Marked a location.
Oğlum biz buradan oynayamayız ya.
Buradan bir şey yapamayız abi de.
George Pool'u gel gel gel. Enes gel. Aha Vatoz geziyor.
Çok kasıyorum abi ben ya. Botoz burada. İndiler aşağı. Biri
Marked
İnsinler ya.
indi.
a vehicle.
Burada 4-5 ekip var ya. Buradan çıkmamız lazım bizim.
Çok kalabalık abi burası.
Kask gerek yok. Aa sağ tarafta dolu. Aa Toki dolu.
Marked a location.
Abi burada Toki'de de adamlar var. Buradan çıkmamız lazım.
Nasıl çıkacağız biz de araç yok ki oğlum.
Enes yanıma geldi.
Sen neredesin ki? Bana da araba geldi. Aa Mehmet abi oyna.
Ben.
Mehmet abi oyna. Mehmet abi oyna. Çabuk çabuk çabuk. Oyna oyna Mehmet abi oyna.
Arkasına bak, arkasına arkasına.
Geldik abi.
Önünde Enes abi, Enes abi.
Araba geldi solundan araba.
Bot oğlum o ya.
Adam geri döndü.
Buradan çıkmamız lazım bizim ha.
Bak soldaki seni görür ihtiyar.
Beter solda sıkıyor bana ya.
Sol görüyor seni şu an.
Yo yo solda sık.
Kayalara gitti kayalara.
Kayalar
Araba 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 geliyor bak bak.
Marked a location.
Motor da gidiyor. Motor da gidiyor. Allah kahretsin.
Marked a vehicle.
Kaçırdım.
Lan nasıl düşmedi la?
Adam indi önüne. Ha oraya.
Abi bende mermi yok, silah yok, bir bok yok.
Bende de yok. Beyler arabaya gelsenize.
Abi gitmemiz lazım.
Arabaya gel. Bedo, Bedo arkaya. Bende de 70 mermi kaldı. 80 mermi.
Ben de 30'a 0.
Abi biraz atabilirim. Attım. Ben de çift silahım şey ya.
7 Enes 7.62 var mı?
Yok.
Aha.
Ah!
Ha?
Geri dön, geri dön. Bunların lootunu almamız lazım.
Enes abi. Canı bir.
Abi canı yok.
Vurmanız lazım.
Abi arabaya attım mermi.
Çok iyi.
Atamadım.
Abi yok.
Durma, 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 durma.
Ama o mermiyi alamayız abi.
Çok kötü yerde kaldı.
Mermiyi alamayız.
Durma, durma, durma. Lootunu alamayız.
O loot'u alamayız. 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 Çok açık. George sıkıyor.
Kaldırmaya gitti. Benzin bitiyor ha.
Kaldırmayı oyna. Oyna kaldırmayı oyna. Şu arabayı vursana Mehmet abi. Şu arabanın benzini var.
Marked a vehicle.
Yok yok. Var mı?
O arabanın benzini var.
Benzin var da çarpman lazım arabaya. Aha bu da bitti.
Abi araba, şu araba var orada.
Marked a location.
Adam var.
Nerede adam var?
İş attım. Tepe tepe tepe. Otos gidiyor. Ben o loot'u alırım ha. Sisler alırım.
Alamazsın. Alamazsın.
Bedo
Oo 5 ekip var, zor. Alamam.
alabilirsen aslında çok iyi de. 30 mermi kaldı la. Buraya baktılar mı daha önce?
Bu araba şeyde kalmış.
Şunu
Vallahi abi ben 170 tane var.
556 mı?
Ama çift silahım şey.
Lan.
Şurada bot vurdu. Bot mu bilmiyorum. Biri koşturuyordu, vurdum.
Watch out!
Gel ona bakalım Mehmet abi.
Tamam sen oyna bak.
Abi çok kastım.
Anana Enes gel.
Tepende Yunus var. Drop'a iniyorlar.
Enes gel.
Enes.
Galiba. Şu lota bakmam lazım. Belki 556 var.
Tependeki Yunus drop'a inecek.
Ulan.
Sanki arka geliyor. Bedo aldın mı şey? Beni al.
Oo 556 varmış.
Aldım aldım.
Beni al.
Kite ihtiyacı 762 var burada.
Anam al onu, al al al. Aa, 762 silahı bıraktım.
7.62 alırım abi.
Tamam Bedo alsın.
Abi alabildiğimi aldım. Kit var falan.
Al al. Tam alıyorum.
AK var.
Alıyorum alıyorum alıyorum.
762'leri saldım. Şu arabaya benzin basacağım.
Lan 556'lar nerede? Ağzına.
556'lar bende abi. Al.
At.
Atayım. Abi 89 tane attım sana.
Yeter yeter. Bin. Bin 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 bin. Para var mı?
Abi 36 para var bende.
Para 20.
Tamam. Tamam. İyi tamam, bana şey yeter.
36.
Ucuz market vardır belki.
Bunlar gelecek ama tamam var var. Galiba var. Ananı avradı
Abi
Oy.
kasmaya bak.
sağda patos var.
Marked a location.
Sağda sağda patos.
Üf. Yok.
Abi biz kötü yere yanlış gidiyoruz ha.
Bence de. Gatka'yı alalım mı?
Abi hepten kötü gidiyorsun. Hepten kötü gidiyorsun. Gitme oraya. Dön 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 dön. Solda dön. Alan dışına gidiyoruz.
Biliyor.
Abi Gatka'dan bir şeyler alsaydık ya.
Ben de onun için gidiyordum da. Adamlar
Al Gatka'yı al ya.
Abi buradan çıkamayabiliriz.
Gatka'da değil ya.
Çıkamayabiliriz buradan.
Adamlar ilerideki evde ya. Bedo.
Ben onlara bakacağım direkt.
Ben de bakacağım, hiç mermi falan aklımda yok. Aa! Lan adam içeri girdi be.
Oğlum ne yaptın?
Aha baydım City.
Arabayı al.
City'ler biz yukarı.
Arabayı alalım.
Kaldırıyor, kaldırıyor, kaldırıyor.
Marked a location.
Yok yok.
Rush yapalım mı?
Support'tayım.
Gerek yok gerek yok. Abi çekeceğinizi çekin ben bakıyorum.
Kaldırıyor.
Bana para verebiliyor musunuz?
Çekin çekin.
Vereyim abi. Allah. Geldim abi, geldim, geldim.
Enes bu tarafa gel.
Ben de mermi alacağım. Gel abi, ben de mermi alacağım, gel. Senin neye ihtiyacın var abi?
Abi 556 lazım.
Al. Bende de hiçbir şey yok. Al. Kalanını bana bırak abi.
Uhu aslanlarım benim.
Kalanını bırakırsın abi. Uzatılmışım bile yok la.
Al al Enes işte.
Ben adamları iyi yordum da. Hadi göster. Ne oldu lan? Göstermiyorlar.
Bedo.
Help!
Bedo ya.
Oha.
Çok iyisin.
Abi onlar arabayla çıkacak. Aşağıdayım aşağıdayım Mehmet abi.
Çıkamazlar ya. Ben göstereyim de şey alsın.
Enes abi sen tutman lazım onu.
Ha geliyor.
Abi tarayın tarayın tarayın.
Geliyor lan.
İkiniz de tarayın.
Canım yok lan.
Oğlum. Oğlum adam ne biçim sıkıyor la?
Their vehicle is smoking!
Enes abi evin altındayım.
Abim gel. Bir dakika canım basayım. Canıma bak.
Mehmet abi senin altındayım.
Geleceğim abi sana.
Senin alman lazım.
Sana geleceğim. Ben geleceğim sana.
Geldi adam lan. Bedo bekle.
Adamlar geldi bu arada.
Geldi, 4 kişi geldiler. Bedo üst kata çık şey. Dur ben çıkıyorum.
Biri ön kapıdan geliyor.
Bedo dur. Bedo dur.
Geldi.
Çatıda.
Çatıda da var, aşağıda da var.
Yapma o bomba etki etmesin. Hayır. Abi yanında Mehmet abi bomba.
Yapma.
Geldi çatıya atladı. Öldük ya.
Abi o kadar sıktım, şu adam nasıl düşmedi ya?
Adamlar patates etti bizi ya.
Ya işte.
Abi.
Sen gel yukarıda vur, aşağıda vur. Git ondan sonra bayıl M24'e. O adam nereden pikledi vurdu beni ya.
Ellerinize sağlık ya, yapacak bir şey yok. Çok kastı ya. Aşırı kastı.
O adam nasıl düşmedi la? Oha lan şu hasarıma bak. Ben nerede yaptım bu hasarı? 1210 hasar.